Hoş geldin. Lonjevite yeni bir kit çıkarttı. Adı da Kusursuz Gece Bakımı. İçeriğinde altı tane farklı ürün var. Senin için sıraya koydum. Hadi gel birlikte deneyimleyelim. Kitin içinden ilk çıkan ve kullanacağımız şey saç bandı, ayarlanabilir özellikli olduğu için ben çok seviyorum. İlk işlemimiz arındırma işlemi. Detoks etkili toz temizleyici. İçinde yok yok pembe kil, pirinç kepeği, papaya ve daha nicesi. Bunu broşürden de inceleyebilirsin. Ardından yüzümü temizledim, yıkadım ve minik minik havluyla siliyorum ki hafif nemli kalsın ve serumu kullanıyorum. Serum yenileyici antioksidan bakım özelliğini taşıyor ve birazcık da yüz masajıyla serumu iyice yedirdim. Gua Sha hemen destek elemanı olaraktan ortaya çıkıyor. Obsidiyen Gua Sha'nın koruyucu özelliği var ve negatif enerjiyi hapsediyor. Dudaklarıma bakım yapmak için de dudak bakım balmını kullanıyorum. Pürüzsüz bir cildim oldu. Gece uyumadan önce bu yastık kılıfını kullanacağım. Ve görüyorsunuz ki parlayan, ışıl ışıl ve kendime dokunduğumda iyi hissettiğim bir cilt.